Evet, şu an dalgıç ekibi tam altımızdan geçecek. Teknemizin tam altından dalgıç kurs ekibi ilk deneyimlerini gerçekleştirecekler. O heyecanı ben de yaşadığım için biliyorum.
Biz de eşlik edeceğiz.
Şu an harika bir duygu yaşıyorlar gerçekten.
Biz de birazdan eşlik edeceğiz.
Evet, biz de birazdan eşlik edeceğiz. Gerçekten çok iyi. Harika. Evet, iki tane ekip oluşturdular. Sol kanat, sağ kanat. Her ekip birbirinin kolu, birbirini takip ederek. Evet, şu an öbür taraftan mağaraya doğru giriş yapacaklar. Arkadaşın Türk bayrağı tam ensede. Onu çok beğendim. Evet. Harika. Şimdi öbür tarafa geçelim. Mağaraya giriş